Pardon.
Arkadan buraya Arkadaşlar.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Vallahi öyle oldu yani. Kadınlardan bir şey kalmadı, biraz şey oldu.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir şey var mı?
Orada katıldın mıydı?
Evet.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Devam edelim, devam edelim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı ile başlayıp devam eden süreçte Türkiye'de eğitim anlamında devrim niteliğinde işler yapıldı. Ben hep şunu anlatıyorum, şunu söylüyorum. Şu yapılanlar, birazdan bahsedeceğim şeyler, üstünü kapatalım. Diyelim ki dünyanın herhangi bir bölgesinde, herhangi bir okul ülkesinde eğitimde şunlar yapıldı desek, biz eğitim bilimleri fakültelerimizde, siyaset bilim derslerinde eğitim devrimi diye anlatırız. Ben geçen hafta Dünya Bankası yetkilileriyle konuşurken bu anlamda çıkardığım örnekleri söyledim. Dünya Bankası yetkilileri dahi, ki içlerinde BM, UNDP temsilcileri de vardı. Onlarla beraber bunları tartıştığımızda onlar da benim biraz önce söylediğim cümleleri söylediler. Dolayısıyla yapılan şeyler gerçekten güzel şeyler. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız şunu söylüyor. Biz yaptık, Artık yeter demiyoruz. Yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Daha iyisini yapmaya devam edeceğiz. Çünkü milletimiz daha iyisine layık, daha güzeline layık. Şimdi geldiğimiz noktada da eğitim öğretim sürecinin içeriğiyle ilgili adımlar atıyoruz. Biraz önce Sayın Valimizle konuşurken söyledim. Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle bir şey yapıyoruz. Dünyanın her tarafında artık eğitim öğretim süreçleri bilgi vermekten bilgilerin beceriye dönüşmesine evrilmiş durumda. Biz hala şunu dersek eğer, yok biz bu mantıkla devam edelim, çocuklarımızı ezberletelim. Eğer bunu dersek dünyadaki uygulamaların gerisinde kalırız. Sosyal bilimler liseleri bizim açımızdan çok önemli. Çünkü büyük oranda fen bilimleri liselerimize yönelik talepler var. Alternatif olarak kurduğumuz sosyal bilimler liselerini yeni yeni geliştiriyoruz. Bu aslında pozitif bilimler karşısında sosyal bilimlerin ağırlık kazanması ülkelerin ekonomik ve sosyal kalkınmışlık göstergeleri açısından da önemli. İnşallah sosyal bilimler liseleri önümüzdeki dönemde Türkiye'nin en gözde okullarından olmaya devam edecekler. Bu anlamda Sosyal Bilimler Lisesi'ne de Yusuf Kemal Tengirşenk'in isminin verilmesi ayrıca önemli. Çok uzatmayayım, ben hepinize teşekkür ediyorum. Sinop'ta eğitim öğretim sürecine destek olan, katkı veren, valilik, belediye, siyasetçiler hepsine teşekkür ediyorum. Tamam mıyız arkadaşlar?
Vatana millete hayırlı olsun.
Hay bakalım.
Vatana millete hayırlı.